Ev toprağın üzerine kurulmaz. Bir kadının üzerine kurulur. Benim toprağım da, evim de sensin.
Sizin dünyada insanlar dedi küçük prens. Bir bahçede 5000 gül yetiştiriyorlar. Yine de aradıklarını bulamıyorlar. Oysa aradıkları tek bir gülde, bir damla suda bulunabilir.
Sana kısa sürede daha fazlasını kazandırırım.
Gitme.
Benim işim dövüşmek.
Hepiniz ama hepiniz ne yapmamam gerektiğini söylüyorsunuz.
Öldürecekler oğlum herifi! Öldürecekler!